Gel.
Sultanım, bağışlayın, rahatsız ettim sizi.
Hayrola gece vakti?
Valideniz size emrettiler. Teşriflerinizi bekliyorlar.
Validem, hayırdır, iyi misiniz?
Mihrimah, Bayezid gel. Gelin oturun şöyle. Bundan böyle burada yanımda kalacaksınız.
Ne demek bu?
Teyit edilmemiş bir haber aldım. Dediklerine göre hünkârımız sefer yolunda saldırıya uğramış.
Babam.
Mihrimah, telaş etme. Hala ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece yaralandığı söylendi. Derhal tetkik edilmesini istedim. Hakikat neyse ortaya çıkacak.
Mehmet abim, Selim, onlar nasılmış?
Bilmiyorum aslanım. Dua edelim ki sağ salim dönsünler. O vakte kadar güçlü olmalıyız. Ve her şeye hazırlıklı olmalıyız. Anlıyorsunuz beni, değil mi?
Validem, emin misiniz? Mustafa abi böyle bir şey yapmaz.
Mihrimah neden yapmasın? Vaziyeti fırsat bilmiş demek ki. Asker toplamış, üzerimize geliyor. Tahtı ele geçirmek niyetinde. Sonra?
Sonra ne? Hayır, müsaade etmem. Kimse kardeşlerime kıyamaz, kıydırtmam.
Mihrimah, sakin ol. Ve beni dinle. Zor günler bizi bekliyor, çok zor. Güçlü olmalısın. Her Daim kardeşlerinin yanında olacaksın. Gözünü onlardan ayırmayacaksın. Zira senden başka kimseye güvenemem. Sen de benden başkasının sözüne itibar etmeyeceksin. Anladın mı beni?
Validem beni korkutuyorsunuz.
Mihrimah, sen bir sultansın. Ve baban bir cihan padişahı. Sen değil onlar korksun.
Validem, babam dönecek. Kardeşlerim dönecek. O gün gelene kadar ben sizi korurum. Hiç kimse zarar veremez size.
Şehzade. Aslanım benim.
Afife Hatun.
Validem, şimdi ne yapacağız?
Mustafa Paşa ile görüştü. Emniyetiniz için her türlü tedbiri alacak. Biz de bekleyeceğiz Mihrimah. Sabırla bekleyeceğiz.
Validem, ben gideyim Mustafa abimle konuşayım. Beni dinler. Zaten Mahidevran Sultan, Hatice Sultan girmiştir aklına yoksa.
Hayır Mihrimah. Ok yaydan çıktı zaten. Senin tek vazifen burada kardeşlerinin yanında olmak. Nihayet.
Sultanım.
Afife Hatun. Sümbül Ağa vaziyeti anlattın mı?
Hayır. Fakat tahmin edebiliyorum. Şehzade Mustafa Hazretlerinin payitahta yürüdüğünden malumatım oldu sultanım. Zaten bu yüzden geldim.
Sen nereden biliyorsun?
Siz saraydan ayrıldıktan sonra Şah Sultanımıza bir haber geldi. Hatice Sultanımız yazmış. Sizi telaşlandırmamak için susmamı istediler fakat bilmenizi icap ediyordu.
Demek öyle. Şah Sultan beni düşündüğünden değil, Hatice ile Mustafa'yı korumak istiyor. Hem ne malum birlik olmadıkları.
Haşa sultanım. Olmaz. Olamaz. Sultanım içiniz rahat olsun. Ben yanınızdayım. Hünkârımız dönünceye kadar emniyet içinde olmanızı sağlarım.
Afife Hatun, hünkârımızdan haberin yok mu? Sefer yolunda pusu kurulmuş. Yaralı olduğu söyleniyor. Şehzadelerim nerede? Nasıl? Hiç bilmiyorum.
Allah'ım, Allah'ım sen koru bizi ya Rabbim. Neler duyuyorum böyle.
Zaten bu yüzden Şehzade Mustafa yola çıkmış. Bizlerden başka hiç kimse bilmeyecek bunu. Ne ağalar, ne cariyeler. Kimse. Sümbül Ağa,
Buyurun sultanım.
hünkârımıza ulaştırmak üzere bir mektup yazacağım. En hızlı, en güvenli ulağı bu.
Emriniz başım üstüne sultanım.